Yörükhanların gönül eğlencesi mi oldun sen? Keşke hapislerde çürüseydim de sen temiz kalsaydın. Yazıklar olsun sana. Ben nasıl bir anneymişim ki seni yetiştirmeyi beceremedim. Hakkım sana haram olsun.
Anne? Kahraman gelmiş.
Geldi, geldi.
Ne olmuş Elif'in annesine?
İyiymiş, bir şey yokmuş.
Rahatsızlığı neymiş?
Of Şükran, başım çatlıyor zaten.
Biz de Yakup'la yemeğe çıkacağız bu akşam.
Yemeği ne yaptın?
Ayşe'ye tarif ettim, o yapacak.
Tamam.
Saçlarım nasıl olmuş? Değişik topladım.
Güzel.
Sohbetine de doyum olmuyor.
Elif'in annesi nasıl böyle şeyler uyduruyor ben anlamadım. Rüyasında mı görmüş?
Bilmiyorum.
Çıldıracağım artık ben ya. Nasıl bir hayatı varmış bu kızın? Her gün ayrı bir dert, sorunları bitmiyor.
Defne, Elif'in sorunları diye bir şey yok. Her şeye biz sebep olduk. Bizden dolayı annesine yalan söylüyor.
Bana yine Elif'i savunma. O geldiğinden beri herkese bir haller oldu. Sen onun yüzünden sürekli bana bağırıyorsun. Annem bana ait olan bir raporu saklayıp yakıyor.
Ne raporu?
Bilmiyorum, söylemedi. Parçalayıp yaktı. Ama benimle ilgili olduğu adım kadar eminim.
Defne saçmalama Allah aşkına. Annem seninle ilgili bir raporu niye yaksın? Hem biliyor musun, doğru söylüyorsun. Elif bu eve geldiğinden beri çok şey değişti. Hepimiz çok değiştik. Ben hiç söylemediğim kadar aileme yalan söyler oldum. En çok da sen. Artık seni tanıyamıyorum.
Allah'ım yardım et bana. Yardım et. Ne yapacağım Allah'ım, yardım et. Yardım et Allah'ım, yol göster.
Ben değiştim öyle mi?
Evet. Baksana tartışmadığımız bir gün yok.
Senin yüzünden tartışıyoruz Kahraman.
Ne yaptım ben?
Elif geldiği günden beri sürekli onunlasın. Bir dakika yanından ayrılmıyorsun.
Yahu niye anlamıyorsun? Kaç kez söyleyeceğim? Dışarıda manyağın biri...
Kahraman! Kızı tutup kolundan çekip götürüyorsun. Beni herkesin içinde bu evde ne hale düşürdüğünü farkında mısın? Herkes arkamızdan konuşuyor. Şükran sürekli konuşup duruyor.
Ne demek istiyorsun sen?
Ben bir şey demiyorum. Şükran, o kızla senin aran...
Defne sus. Sakın dönüş olmayan laflar söyleme.
Ama Kahraman.
Tamam. Tamam. Artık hiçbir şey duymak istemiyorum. Konu kapanmıştır.
Şükran, ne yapıyorsun burada kızım? Yakup aşağıda seni bekliyor.
Ha, indim anne.
Neredesin hayatım ya? Bin saattir seni bekliyorum burada.
Hayatım yukarıda olay var olay.
Ne olayı?
Ha, Kahramanla Defne birbirine girdi o kız yüzünden.
Boş versen. Onlar daha çok girerler birbirlerine. Kahraman Bey sinirli de ondan.
Niye? Ne oldu ki?
Boş ver. Anlatacağım ben sana, gel.
Alo, Emine.
Hah, şimdi ben de seni arayacaktım Defneciğim, merhaba. Bu akşam için bir arkadaşla plan yaptık. Acaba birkaç saatliğine Mesut Bey'le ilgilenebilir misin?
Tamam, gelirim ben.
Sen beni niye aramıştın? Sesin kötü geliyor, bir şey mi oldu?
Her şey kontrolden çıktı Emine. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Bak istersen ben gitmeyebilirim.
Yok yok, sen bozma programını benim için. Gelirim ben, merak etme.
Tamam o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Kuzularım.
Annem.
Ah canlarım. Canlarım. Kokunuzu özledim. Kimse kimseye durduk yere böyle bir iyilik yapmaz.
Anne.
Sen para için kendini mi sattın? Ha? Namusunu mu kirlettin?
Anne yok öyle bir şey.
Yörükanların gönül eğlencesi mi oldun sen?
Anne sen neler diyorsun?
Keşke hapislerde çürüseydim de sen temiz kalsaydın. Yazıklar olsun sana.
Affet beni bebek. Affet beni. Allah'ım affet beni. Affet. Yapamam olmaz. Affet.